Dün bulunan şoför nefes alamadığı için ölmüş. Taksisini almışlar. Adamın da elini kolunu bağlamışlar. Bağırmasın diye ağzını fazla kapatmışlar.
Zavallı hiç yoktan öldü gitti işte.
Evde örgüt evi çıkmış. Metin Bey, bunu artık dizebilirsiniz. Peki. Resmi de alın.
Tamam.
Eh, çıkalım mı artık? Rızalara sen de geliyorsun değil mi Defne?
Kısa bir süre için evet. Sonra eve dönerim ben.
Son günlerde ailecek el ele dolaşır olduk.
Olaylar bizi bu hale getirdi işte.
Nezahat'ten haber var mı Rıza? Son zamanlarda hiç konuştunuz mu?
Konuştuk. O da ülkede olanları merak ediyor. Tabii Almanya'dan bakınca daha korkutucu geliyor hadiseler.
Tabii.
Doğru. Baksanıza her gün yeni bir olay. Üstelik ölümlerle sonuçlanıyor.
ODTÜ'deki olaylar konulan son nokta gibi. iki bin öğrenci sorgulandı düşünün.
Yakında bu duruma bir son verecekler. Şeklini beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz ama artık belli.
Herkes bir hazırlık içinde. Hükümet ayrı, ordu ayrı, gençler ayrı.
Deniz de aramızda olsaydı içimiz daha rahat edecekti.
İhbar edilmeseydi o da aramızda olabilirdi anne.
İhbar mı dedin? Kim ihbar etmiş Deniz'i?
Bilmem. Sen bu konuda ne düşünüyorsun Yaşar?
Bu soruyu neye dayanarak sorduğuna bağlı.
Hislerime desem?
O zaman yanılma ihtimalini yüksek derim.
Defne?
Bu kadar soğukkanlı olabilmen hislerimin doğru olduğunu gösteriyor.
Defneciğim ne oluyor?
Ne demek istiyorsun Defne?
Benim bir ihbarcı olduğumu söylemeye çalışıyor Işık.
Öyle demek istemedi. Değil mi Defne? Bunu demek istemedi.
Bizim yerimizi kimse bilmiyordu Işık. Sadece abim, Yasemin abla ve Necdet abi biliyordu.
O zaman neden Yaşar'dan kuşkulanıyorsun? Yerinizi bilmiyorsa bunu nasıl söyleyebilir?
Bilmiyorum. Belki takip etti. Belki birkaç kelime bir şey işitti. Bilmiyorum. Deniz'in vur emriyle arandığını biliyordun değil mi Yaşar? Vurulsaydı ne hissedecektin? Ha? Susuyorsun tabii.
Defne.
Susuyorsun. Ne söyleyebilirsin ki sen? Söylesene Yaşar.
Defne.
Niye susuyorsun? Suçlu olmasan
Defne.
Bir dakika Defne.
sen zaten...
Sakin ol.
Defne.
Defne.
Bir dakika Defne.
Hadi Yaşar konuşsana.
Defne.
Defne.
Bir dakika Defne.
Mehmet. Yapma.
Bu işte Yaşar'ın hiçbir suçu yok. Boşuna ona yüklenme.
Mehmet yapma. Mehmet.
Deniz'i ben ihbar ettim.
Yaşar. Ne yapıyorsun? Neden toplanıyorsun?
Artık burada kalamam Işık.
Ben ne olacağım peki? Beni bırakıp nasıl gidersin? Hem nereye gidiyorsun?
Bulurum kalacak bir yer.
Bunu nasıl yaparsın Mehmet abi? İnanamıyorum.
Fazla üstüne gitme Defne. Merak etme, zaten kendini fazlasıyla suçlu hissediyor.
Senin haberin var mıydı? Deniz bunu bilse kahrından ölürdü.
Yeter artık Defne. Bunun mutlaka bir açıklaması vardır. Önce Mehmet abiyi dinleyelim istersen.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.